Gördüğünüz gibi çok rahat dağılmadan dilimlerini ayırabildik. Ve şimdi hemen dilimlediğimiz sucuklarımızı kızdırdığımız tavamıza alıyoruz. Evet, sucuklarımız kızarmaya başladı. Mis gibi kokular gelmeye başladı. Şöyle hemen bir maşa yardımıyla çeviriyorum. Bakın hiç dağılma olmadı. Çok güzel pişti sucuklarımız. Hemen şöyle yakından da göstereyim. Sonuç gayet başarılı. Hemen şöyle pişenlerden sıcak sıcak bir de tadına bakalım. Bu tarifi uyguladığınızda emin olun artık dışarıdan sucuk almak istemeyeceksiniz. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz.